Selamlar, merhabalar. Bugün 2 Mart Pazar günü. Bugün yaklaşık 10 saatlik, son birkaç yarım saatlik işim falan kaldı. Onlarla beraber 10 saatlik bir çalışmam oldu. Bunu göstereceğim. Ya bugün çok yoruldum niyeyse. Susuzluktan ziyade biraz açlık şey yapıyor. Susuzluk dayanılıyor hatta susuzken, daha doğrusu açken de olabilir, daha iyi çalışıyor. Yani daha iyi çalışılıyor bence. Daha uzun odak süresi gelebiliyor. Sadece bir zamandan sonra sıkıyor yani. Bu arada dediğim gibi şey düzenli ilerliyorum. Sahurda kalkıp işte böyle 5 gibi falan, 4.30-5 arası kalkıp ondan sonra çalışma düzenli ilerliyorum şu an. Yaptıklarımı göstereceğim. Bir tane sabah AYT matematik denemesi çözdüm. 35'e 1 geldi. 4 tane boşum var. Bu acilin bir ara ara hani farklı yayınlardan sürekli çözmeyi planlıyorum. Acil ben beğeniyorum ya. Böyle çok farklı, çok güzel sorular oluyor bazen. Mesela bu soru yine güzel. Şu soru güzel. Yanlışım bir tane binom sorusu muydu? Ya binom sorusu. O da yani her şeyi bulup şu en az kısmında bir şeye takılmışım ya. İşte b kare eşittir neydi? B kare eşittir 9, b'nin eksi 3 olabileceğini falan olmuşum. O kadar. İntegral soruları çok güzeldi ya. Şöyle tam maksimum problemi varmış, onu kaçırmışım. Şurada bayağı bir türev bir şey uğraştım. Şu integral sorusu yapamadım, güzeldi. Bu tane bunu yapamadım. Yani çok zor değilmiş. Ya full yakın yapabileceğimi deneymiş ama geometrisi çok güzeldi. Geometrisini beğendim. Geometriden bir tane boşum var galiba. Yani bir tane boşum var. Hele ki bu soru da çok güzeldi. Bir de hangi soru önce? Hepsi güzel ya. Vallahi bir şey diyemeyeceğim. Bu işte böyle geldi, güzel. 80 dakikada çözdüm. Ya iyi bence ya. 80 dakika okey bence. Yani hepsini yapabildiğimi düşünürsem. Yarın şey var. Yarın neydi? 3-4-5 AYT var. Onda da ya bilmiyorum ya. Bir 65 üstü falan yapmayı planlıyorum ama matematik bayağı zor demişler. Bakacağız. Feni bayağı iyi yapmam lazım yani. Matematik 30-35 arası gelirse fenin de 35 üstü falan olması lazım. Biraz zor ama bilmiyorum, bakacağız bir şekilde. Bunu çözdüm. Bunu AYT'sini çözmüştüm. TYT'sini girmemiştim. Kurumdan kitap çalıp sonra çözdüm. Aşırı zor diyorlardı. Bana aşırı zor gelmedi o kadar. Hele Türkçesi çok kolay. Netlerimi göstereyim şimdi. Bir de ben bunu bugün son saatte çözdüm yani. Son çıkmadan önce çözdüm. Matematik 31'e 2 geldi. 7 tane boşum var. Matematik harbiden zordu. Güzel matematik vardı bence ama harbiden zordu. Bir tane tek çift sorusu yanlış. Niye yanlış bilmiyorum. Boşlarım var. Bir tane yanlışım var böyle. Yanlışlarım hiçbiri neden yanlış olduğuna emin değilim. Daha bakmadım. Analizini yapmadım. İşte bunların analizi var. Biraz ergide yapamadıklarım var falan. Anca öyle 10 saat olacak. Fen full geldi. Beklemediğim şekilde. Çünkü bence orta üst bir feni vardır. Hele fiziği bence zordu. Yani son 3 soru hariç.
Kimyada kimya zor değil. Biyolojide gerçi şu 20 soru bence biraz hani bilgiydi. Fen full geldi. Sosyal 16'ya 4 geldi. Bir tarih yanlışım. İki tane yok bir tane coğrafya yanlışım, iki tane felsefe yanlışım var. Ya bu kavramları sürekli tekrar etmem lazım benim. Hani yapmadan önce falan bakmam lazım çünkü unutuluyor. Ve çok emin işaretledim yani empirizmi. Ama değilmiş. Ve beni en çok şaşırtan tek yanlışım bu arada Türkçe'de. Bir yanlış Türkçe geldi. Bir tane de boşum var. Ya boşu sallayacaktım. Keşke sallasaydım. Ya çok sallamasaydım. Yanlış sallayacakmışım. Boşum bu. Sen dil bilgisi. Hayatımda ilk defa Türkçe'de 38 falan yaptım galiba ya. 37 yapmışlığım vardı branşlarda ama ilk defa bir genelde 36 üstüne falan çıktım. Ama bence kolaydı yani. Bu sınav olalı bir ay falan olduğu için hatırlamıyorum hani yorumları. AYT'si zordu okey ama TYT'sinin matematiği zor diye hatırlıyorum. Türkçesi çok kolaydı bence. Yani ben 38 yaptıysam fullenebilecek bir deneme bence. Öyle düşünüyorum. Sonra Ergi. Ergi'den polinom, Ergi'nin şeyini bitirmiştim önceden. Fonksiyon kısmını falan komple. Onun için polinomlara başladım bugün ve çok zamanımı aldı. Yani bu bayağı zamanımı aldı bugün. Yapmadan sorulara da bakamadım hepsine. Sonra bakacağım. Kaç soru çözmüş ona merak ettim, bakacağım. 14 böyle. 26 böyle. 41 böyle. 41, 59 böyle. Oo, bayağı çözmüşüm. 70 81. Yine iyi ya, bayağı çözmüşüm. 81, 93. Hadi yapamadığım soruları falan sayarsak 90 soru falan çözmüşüm neredeyse. Ya son bir test kaldı ama çok zorlandım artık burada da. Ama şeyi fark ettim. Eskisine göre mesela yazın fonksiyonu bitirdikten sonra direkt ergiye başlamıştım. Aşırı zorlanmıştım. Gerçekten aşırı zorlanmıştım. Polinomları o kadar da aşırı zorlamadı. Evet, zor sorular çok fazla var. Ama böyle beklediğim kadar da böyle bir sayfanın yarısı boş falan çıkmadı yani. Onun için gayet beğendim. Bunu da ya Mart ayında biter mi bilmiyorum ama bitirmeye çalışacağım yüksek ihtimal ya. Permütasyon kısmını sona bırakırım belki. Onun dışında en kötü limit falan bitsin yani. Yani limit bitsin, türev başlayayım. Nisan'da türev integrali falan bitiririm. Sonra bundan iki tane test çözdüm. Ya bundan her gün iki tane çözmeye çalışıyorum. Hani hem hızlı bitmesin hem yavaş bitmesin diye. Bu 12 doğru geldi. Bir boşum var. Bu 10 doğru geldi. Bunda 3 boşum var.
Bu böyleydi. Bir de son olarak 3 tane T yok 3 tane AYT kimya denemesi çözdüm. Bu da bitiyor artık. Son bir 3 tane çözersem bitecek galiba. Göstereyim. Bu bir boş mu geldi? Bir boş geldi bu. Bu bayağı ya. Bu 2 boş, 3 boş, 4 boş. Bu 4 boş geldi. Ya şeyde biraz yanlışım var. Yanlışım var diye unutmuşum. Organiği. Organik tekrar yapacağım. Kimya bilenden soru çözümü izleyebilirim veya ufak konu anlatımlarına bakabilirim. Bilmiyorum. Biraz video izleme işini arttırmam lazım ya. Eyüp Bey'de falan bugün sabah giderken şey yaptım. Listelerine baktım. İşte bir soru yorumları, geliş yorumları falan. Yani 80 günde bayağı bir listesi bitiriyorum Eyüp Hoca'nın. Hatta tüm listesini bitiriyorum neredeyse. 80 gün ama günde bir saat falan sırf onlara bakmam lazım. Bir saat sadece video süresi bu arada. Hani kendim çözüp durdurmam falan iyi zamanımı alacak. Ya bir de bugün sabah böyle pazar günleri nefret ediyorum. Hafta içi otobüs var. Yani ben bugün kütüphaneye bir saatte gittim ya. Evden çıkıp kütüphane sırasına oturmam bir saat. Tam bir saat. Ve hani otobüste olsa yine bir şey demeyeceğim ama yani bunun yarım saat bir otobüs beklemekle geçiyor ya. Pazar günü otobüs geçmiyor çünkü. Neyse, buna serzenişten sonra bir bu kaç gelmişti ya? Buna bakayım. Bu bir yanlış, iki yanlış, bir boş. Okey. Bunun için son 3 denemem kaldı. Bir AYT kimya tekrar yapmam lazım. Yarın yapabilirim ya. Yarın boşum. Yarın boşum. Yarın çünkü onda şey var. 3-4-5 AYT var saat 10'da. Ona kadar biraz fizik bakarım belki. Biraz kimya çalışırım. Tekrar yani AYT kimya, AYT falan tekrarları yaparım. Onun dışında bilmiyorum. Yarın kitapçıkları alabilirsem video çekerim. Kitapçıkları alamazsam video çekemem muhtemelen. Yani çünkü zaten 3 saat AYT'ye gidiyor. Şeye git gel zaman harcıyorum. Hani 6 saatlik falan çalışabiliyorum maksimum yarın. Yarın için söylüyorum. 6 saatte çok yani göstermeye değer bulmuyorum çalışma olarak. Yani ben uzatıyorum videoyu. Yoksa benim bu işte 10 saatte gösterdiklerim muhtemelen 3 dakikada falan bitiyor. Video 8 dakika oldu. Ben 5 dakika konuşuyorum genellikle. Öyle oluyor benim videolar bir tık. Program böyle. Bu program haftaya pazara kadar geçerli. Birkaç ekleme falan yapabilirim. Biyoloji özellikle. Biyoloji çünkü çok çözüyorum. Ve branş denemesi lazım biyolojide ya biraz. Yani hızlı bitecek gibi gözüküyor. Bu hızlı çözersem. Kitaplığa bakayım. Doktor Biyoloji Biyosem var. 3 4 5 3 4 5 diyorum. Bilgisayar var. Yıldızlar Yarışı. O bitti bitecek. Kimya gibi. Bir de 3T var. 3T'de o da bitti bitecek neredeyse. Doktor Biyoloji'nin de bir çeyreğine falan geldim yani. Bilmiyorum. Alacak yayın da var mı ki? Biyotik var. Biyoanaliz var. Yani biyotik falan da bilmiyorum.
Biyoanaliz bakabilirim belki. Biyotik çünkü çözdüm. Geçen sene çözmüştüm PDF'ten. Bu sene bakarım biyotiğe. Ve bugün aşırı yoruldum ya. Bugün biraz boğazım var, neden bilmiyorum. Zaten herkes hasta bu ara. Bir hasta olmayan ben kaldım. Ve bayağı çevremde çok kişi hasta. Hasta oldum, böyle bir hafta falan hasta oluyorlar. Bu salgın hastalıklar klasik her yıl gelen. Olan varsa, oran yani hastalığa yakalan varsa geçmiş olsun. Ne diyeyim artık. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Ya sadece <laughs> ne diyecektim? Geçen şey gösterdim ya 3-4-5 videosunda kitapçık gösterdim. Ya göstermez olaydım. Yarısı şey demiş. Hani eski bu, eski bu, niye bu, hani kitapçık niye bu falan. Yani ben koyarken hiç kimsenin tahmin edemeyeceği düşünmedim mesela. Hani herkes dedim ki önüne koymuştur falan hani kitapçığı. Yo, bayağı yarısı şey sormuş hani bu niye eski, bu niye 2024 yazıyor, bu niye 2024 yazıyor, yanlış kitapçık bu falan. O bilenlerin yarısı da sağ olsunlar şey yapmaya çalışmışlar. Hani bana yardımcı olmuşlar, yorum yazmışlar işte bu görsel olsun diye koymuştu falan filan diye. Bayağı, bayağı bir kişiyi gördüm. Teşekkür ederim yani destek olduğunuz için. Laf anlatmak çok zor çünkü. Bir dahakine dümdüz arkaya koyacağım böyle. Öyle çekeceğim videoyu. Ya çünkü bir de bu arada bazen görüyorum millete full kitapçık veriyorlar. Yok yani imkanı yok, bize vermiyorlar. İki farklı dershaneye gittim. Hem geçen sene hem bugün yani deneme kulübüne gittim. İkisini de vermiyorlardı. Hatta böyle sınav şey bitiyor. Mesela yarın cevap anahtarı açıklanıyor. Muhtemelen yarın kitapçıkları vermeyecekler. Yine söyleyeyim yani. Salı verecekler. Genelde öyle oluyor yani. Niye bilmiyorum. Kimisi veriyor böyle. Hiç bakmıyor bile. Neyse, yine 10 dakika 11 dakika konuştuktan sonra videoyu sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin de çalışmanız iyi gidiyordur. Konuşamadım ya artık biraz susuzluktan. İftardan sonra çekiyorum videoyu ama biraz daha fazla su içmem lazım. Ben birazdan ya bir de bugün erken bitirdim çalışmayı çünkü 11 saat falan yapacaktım ama odamda yani nasıl diyeyim, odamı otel gibi kullanıyorum. Çünkü sabah akşam full kütüphanedeyim. Eve geliyorum işte yemek ye, dinlen, yapamadıklarını izle, yat. Hani odamda hiçbir şey yapacak vakit kalmıyor. Ondan dolayı odam hani perişan halde. Odamı biraz toparlamam lazım. Yani çünkü hiç iç açıcı değil yani. Sabah kalktığımda hiç güzel manzara uyanmıyorum. Biraz odamı toparlamam lazım. Hatta bayağı bir toparlamam lazım. Ne kadar sürer bilmiyorum. Uykumdan çalmasın yeter. Öyle. Diyeceklerim o kadardı. Umarım sizin de çalışmanız iyi gidiyordur. Güzel gidiyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.